Şehrin Sesi programı olarak şu an Bursa'da ŞK İç Mimarlığa konuk olduk. Yanımızda şirketin kurucusu Şeyma Külçe bulunuyor. Şeyma Hanım, öncelikle sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz?
Tabii ki ben Şeyma Külçe, 96 Bursa doğumluyum. Afyon Kocatepe Üniversitesi mezunuyum. 2018'den bu yana bu mesleği icra etmekteyim.
Ofisiniz ne zaman kuruldu ve neler yapıyorsunuz?
2021 Ekim ayında kurdum. Önceliğim konut projeleri olmak üzere alanım bu alanda daha devamlı olduğu için konut projeleriyle devam ettim. Öncesinde konut projelerinde iyi bir firmayla başlamıştım. Staj ve vesaire devamında kendi ofisimi kurarak şimdi çocuk mobilyaları, daha çok konut alanından ziyade restoran, kafe gibi projelerde yer almaya dikkat ediyorum.
Kurulduğu günden bugüne hangi projelere imza attınız?
Önceliğim dijital platformlarda da yer almak üzere kafe, restoran, konut, daha çok Bursa'nın ve inşaat firmasında da kendini kanıtlamış firmalarda konut projelerine imza attım.
Ev dizaynında bir mimarla çalışmak hakkında neler düşünüyorsunuz?
Kullanıcı kendisinin mimarıdır. Önceliğimiz bu. Yani kendini tanıdığı alanda nasıl mutlu hissediyorsa biraz da psikolojiyle de bağlantılı bu. O nedenle kendi kullanıcı, kendi yaşadığı alanı bize tasvirlediği zaman bununla estetiği biraz birleştiriyoruz. Biz burada rol alıyoruz. Tabii ki onu tanıyarak ve yaşantısını da belirleyerek diyoruz ki bu alanda bu şekilde daha rahat olabilirsiniz. Bakın böyle çözümler var. Dünyada da bunlar kanıtlanmış. Peki sizin yaşam alanınızda neden olmasın? Burada bütçe tabii ki engelliyor. Onların bütçesini de çok aşmayarak mutlu etmeye çalışıyoruz yaşam alanlarında özellikle.
Bir evi tasarlarken dayanıklılık oranı çok önemli. Bu anlamda siz neler tavsiye edersiniz?
Dayanıklılık anlamında şunu söyleyebilirim. İyi malzeme her zaman iyi tasarım getirir. İyi malzeme seçmelerine dikkat etmelerini tavsiye edebilirim. Tabii ki bu iyi malzemeyi neye göre tasvir edecekler, neye göre seçecekler? Bu evet birkaç firmanın bize sunduğu teknik detayları görmek gerekiyor. Bunlarla beraber de bizden fikir aldıkları zaman doğru bir yönlendirmeye gidiyoruz aslında.
Çalışma alanınız sadece Bursa için mi yoksa Türkiye'nin her yerinden gelen teklifleri de değerlendiriyor musunuz?
Aslında değerlendiriyoruz ve fikir ve proje olarak değerlendiriyoruz. Ekiple beraber uygulamaya gitmek mümkün değil. Çünkü bu işin birçok kalemi var. Her şeye yetişebilmek maalesef ki mümkün değil ama proje anlamında olabildiğince fikir paylaşmaya dikkat ediyoruz. Sosyal medya üzerinden gerek diğer platformlardan bazı soruları cevaplayıp onların hayatlarına dokunmaya çalışıyoruz diyebilirim.
Verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.